Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir kaçış oyunuyla da karşınızdayız. Adı Scary Robber Home Clash.
Kaçış oyunu değil, intikam oyunu gibi bir şey işte.
Evet. Scary Teacher'ın kuzenleri olduğunu söylüyorlar. Biz şişkoların adını Yasin, öbürünün adını Fuat koyduk. Bakalım nasıl olacak. Bunun adı Fuat, bunun adı Yasin. Şişkonunki Yasin, bununki de şu uzun olan ismi şey. Kısanınki Yasin yani. Dur bir de başka bölüm oynayayım ya. Başka bölüm oynayayım. Ben bu bölümü geçemiyorum çünkü. Geçerim de para mağara. Çok iş. Şimdi bu da are open the body mo. Don't forget. Her televizyonunu falan yakacağız. Çünkü Scary Teacher'da böyle olduydu. Televizyonunu yaktıydık.
So many things to do in this house. Where should we start? Butthead, we got a private home theater all to ourselves. Go find us a funny movie. Great idea, boss. Where the movies at?
Bir de beni görüyormuş.
I'm so hungry I could eat a horse right
Oha.
now. Be a good little fella and come on out now.
İki şeyde şey buldum resmen.
Where the movies at?
Acaba bu dizine kalkıp böyle bir şey yapacak mı? Çok merak.
Hey, you! Stop right there! <clears throat> You shouldn't have messed with us, pal. We're dangerous.
Ha tamam. Yerini buldum. Ona şükür ediyorum. Bunu televizyondan nasıl uzaklaştıracağız? Çevirince kıracağım televizyonu. Herhalde. Sanırsam evet. Buldum, zili çalayım kaçayım. Buna zil var mı? Zil yok sanırsam.
So many things to do in this house. Where should we start? You butthead. We got a private home theater all to ourselves.
İlk şeyde nerede olduğunu
Go find us a funny movie. Great idea, boss. Where the movies at? Hey, you! Stop right there! I'm so Ooh, you're gonna pay for everything, you little jerk.
Alakala beni. Ama biz bunu nasıl uzaklaştıracağız? Yasin. Bak. Kötü şeylere bulaşma. Teyzene diyeriz. Teyze, kuzeni miydi? Evet, kuzenine değeriz. Seni gebertir. Ne yapacağız? Ben de onu anlamadım doğru.
So many things to do in this house. Where should we start? You butthead! We got a private home theater all to ourselves.
Olmadı.
Go find us a funny movie. Great idea, boss. Where the movies at?
Kardeşe bak kardeş.
I'm so hungry.
Televizyon yeri nerede olduğunu biliyorum da şöyle bir göreyim. Adam orada. Gördüm. İlk önce adamı halletmek gerekiyor. Al yakala beni, yakala.
Hey.
Kardeş buradayım.
Oh, Humpty Humpty Hum Dum Dum.
Burada da televizyon varmış. Bunlar aranıyor. Ha, televizyon uzaklaşmış da. Ben şimdi bunlar nasıl bu yerlere? Bir de iki kişiler arkadaş. Kaçalım. İnşallah yakalamazlar.
Hey, you! Stop right there!
Lan kardeş sen de bir televizyonun orada mı duracaksın?
<laughs>
Sen nasıl adamsın? Çocuklar bile artık durmuyor. Senin gibi adamın bu iş yapması gerekiyor. Hırsızlık yapması gerekmiyor. Nasıl? Yasin. Bak çekil. Ben Gumball izleyeceğim.
So many things. House.
Kral Şakir izleyeceğim.
Stop. You butthead!
Ben ne biliyorum.
We got a private home theater all to ourselves.
Bak. Fuat Haber yoksa yandım.
Find us a funny movie. Great idea, boss.
Asla bu camlardan geçmeyi beceremiyorum abi.
Where the movies at?
Biraz eğilerek mi geçsek, ne diyormuş?
I'm so hungry I could eat a horse right now.
Buradan bir şey olmaz. Basıyorum ben sizi, basıyorum. Tablo. Bu nasıl adam ya? Sonra beni görsünler değil mi? Bak burada da televizyon varmış. Kırabiliyor.
Hey, you! Stop right there!
Aa,
You could win against us.
başka bölüme geçiyorum ya. Bıktım artık sizden. Yasin özellikle senden. Fuat bana bir şey yapmıyor da. Hadi arabayla gelecekler, beni lastikini patlatacağım. Ne diyor? The drink o the çıkar. Benim babamın arabasını sürecekmişsiniz.
Won't I look exactly like a rock star in this sweet ride?
Bir patlatayım da gör.
Better look it, boss. Quit yapping and fix this car up, will ya? On it, boss.
Siz gidin oradan, ben arabayı patlatıp geliyorum.
Hey, you! Stop right there!
Buna benim geldiğimi nereden gördü, bir şey diyeceğim de.
You can run, but you can't hide, twerp! Hey, you! Stop right there!
Bu nereye doğru koşuyor affedersin? Ha, oradan geliyormuş. Sen ben gidiyorum gelmeyeceğim diye. Benim babamın evi değil mi?
Hey, boss! My favorite exercise is a cross between a lunge and a crunch. I call it lunch. <laughs> You can run, but you can't hide, twerp.
Sen utanmıyor musun benim babamın arabasını sürmeye? Siz göreceğiniz oğlum. Siz de benim tanımadığınız.
Huh. What do I do when I become a millionaire? <laughs>
Biliyorum kendime kadar.
Hey, you! Stop right there! You can run, but you can't
Buradayım, görmüyor musun? Şşt, buradayım. Şşt, şşt la. Neyse ben bunların arabasını sonra patlatırım. Bu ne işe yarıyor onu çok merak ettim.
Hey, you! Stop right there!
Bu benim orada olduğumu genelden gördü. Hoppa bismillah.
I hope you get everything you wanted to in life,
Ben niye hareket edemiyorum diyorum.
'cause you're gonna be in here for a while.
Bırakın beni. Benim babam mühendis. Sizi attırır içeriye. Bu bölüm kolay da benim babamın arabası akışı var mı? Babam da bana sürdürecekti.
I look exactly like a rock star in this sweet ride. Better looking, boss. Quit yapping and fix this car up, will ya?
Sen bu arabayla gel. Hadi ya. Fin düşmanı tık bum tık.
Arabanın oraya gideyim bakayım. Babamın arabasını elleştirmem. Ben şimdi burada ne yapacağım? Ben bozayım ben. Bence bozayım ben bunu, evet.
Hey, boss. My favorite exercise is a cross between a lunge and a crunch. I call it lunch.
Big for the ladies.
Hah derdim. Ben niye geçemiyorum da? Buraya gelirse ne yapacağım? Hah buradan geçeyim ben. Su şeyini patlattık. Kes çalışmaz herhalde. Tek arabadan da anladığım da yok ki. Ha siz bir önce arabanın oraya gidin ve benim yaptığım mazaraklığı görün. Benim babam. Bu da Granny'nin evi midir nedir? Çabuk.
Ah, Lester, you idiot. If you don't start the car up, how will I test it out? Can't you do anything right? Ah!
Oo. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada açıklamadaki şeyimi de şu unutmayın. Dur şuradan kapanıyor herhalde benim ekran kardeşim. Ha.